Herkese selamlar. Ben Barbirose. Bu videoda laboratuvar oynayacağız abi. Laboratuvarları benim çok oynamadığımı bilirsiniz. Yayınlarıma geliyorsanız videolarda zaten hiç laboratuvar videosu atmam ama ilginç laboratuvarlar getirmişler. Onlara bakacağız. üç tane laboratuvar var şu an aynı anda. Quick Draw var. Ee, eline rastgele kartlar geliyor biliyorum. Aynen beş tane rastgele kart geliyor. Ee, manaları da rastgele oynuyor galiba. üç manan oluyor. Ee, onları oynuyorsun. Yani kartlarda üç sıfır ile üç mana arasında oluyor. Ee, keyifli, güzel, troll, troll bir şey. Desteni kendin yapıyorsun galiba. Ha yok, şeyini diziyormuşsun sadece. Okey. Ee, onun dışında Star Power var. Ee, deste seçiyorsun burada. K D A spelleriyle oynuyorsun. Ama bugün bizim oynayacağımız Journey to the Peak. Ee, Battle Your Way to Targon's Peak. Targon'un tepesine, Targon'un ucu, şeyine işte dağın tepesine doğru savaş diyor. Leona ya da Diana ile complete your journey for a special reward. Özel bir ödül için büyük ihtimalle şu sembolleri kazanacağız, görevleri tamamla diyor. Face three enemies with their own unique abilities. üç ee, tane rakiple kendi kendine özgü yetenekleri olan üç tane rakiple ka- karşılaşacağız. Galiba bilgisayara karşı oynuyoruz bunu. Şu an tam emin değilim. Ee, bir şeye karşı oynamıyoruz. Ee, oyuncuya karşı oynamıyoruz. Bu gayet güzel solo bir adventure olması. Ee, her oyun bir fazla mana manayla başlayacak diyor. En son maçta diyor daha çok canın olacak diyor. Nexus'un canı olacak diyor. Her oyundan sonra customize your deck by drafting reinforcements. Her maçtan sonra birim alacağız, destemize ekleme yapacağız. Ee, kartların bitmesinden endişelenmiyor diyor, endişelenme diyor. Nexus'un canı sıfır olana kadar maç devam edecek diyor. Önce Leona ile başlayalım.
A blaze of light on the horizon.
Ha, özellik seçeceğiz. Çok güzel. Each round the first time you activate Daybreak Rally. İlk tur Daybreak aktif ettiğinde rally'liyoruz. İkincisi ee, turun başladığında give your weakest. Wow, en güç en güçsüz birimine bariyer ve artı iki veriyoruz. Sunrise, Sunset. Whenever you gain attack token, her attack token'i kazandığında e, bütün birimler artı bir can kazanır. When you start a round without the attack token, give allies tough this round. Ha, atakla şey e, atak tokeniyle başlamadığın zaman yani atak tokeni rakipteyken birimlerin tough kazanıyor. Atak tokeni sendeyken birimlerin artı bir atak kazanıyor. Yani savunurken tough alıyorsun, saldırırken artı bir atak alıyorsun. Ben e, Invigorating Light'la gideceğim şu an. Daybreak dediğimde rally almak bayağı cool geldi gözüme şu an. Lulu Trundle Asol'la kapışacağız. Destemize Soldier, Shield Bearer, Priestess, e, Vigor, Zenith Blade, Leona, Sun Guardian, Sunburst var. Okey. Uh, let's go. Hugify, Lulu'nun spell'i. Round start. Turun başında give a random ally the highest power among my allies round. Ha, rastgele bir e, dost birimine, Lulu kendi rastgele bir dost birimine birimleri arasındaki en güçlü birimin statlarını veriyor. Pardon, gücünü veriyor.
Bakalım nasıl olacak. Laboratuvar müzik. Çok güzel olmuş laboratuvarın şeyi, teması. Tiari var mıydı ya? Deck'te görmedim. Şimdi Daybreak kartlarımı istiyorum. Bunlardan hiçbirini istemiyorum. Güzel. Solar Soldier'ı bir manada çekmeyi başardık. Bu orman karanlık ve garip diyor. Benim yolumu aydınlat diyor. Kendini göster. Ee, kimse gün ışığından kaçamaz. Ee, biz sebzeler hariç <laughs> kimse kaçamaz evet diyor.
Ours is the one true light.
Şimdi her tur Daybreak aktive ettiğimde rally kazanacağım.
Follow the horizon.
Oh, carrots can fly, Rand!
Ee, burayı paslayabiliriz.
Okay, okay!
Vigor'a ya da Behold'a mana biriktirmek için. Ee, burayı openlayabiliriz.
Devotion to battle.
Nasıl çalışıyor yapay zekası bilmiyorum. Okey, bununla bloklayacak kadar geri zekalı değilmiş. Ha şimdi bunu oynayınca bir daha ataklayabileceğiz değil mi? Warrior alalım. beşte biz ataklıyoruz.
Daylight warms the heart and lights the way.
Aynen, bir daha ataklayacağız şimdi. Şununla ataklayalım sadece.
Follow the horizon.
Tamam, A I o kadar iyi değil. Bununla blokluyor. Bununla bloklamak bayağı kötü play ama yapay zekası o kadar iyi değil demek ki. Müzik bayağı güzel bu arada. Şimdi Leona oynayıp stunlayıp bir daha rally kazanacağız. Okey, bunu stunlamak çok güzel.
Looks like I'm
Let's do it, big guy!
Şey olarak, özellik olarak doğru seçimi yapmışım galiba.
Is it adventure time, you guys? Please, no. What do you say, Glow? That's yes!
Bakalım nasıl blokluyor yap.
He's new.
Okey, yap.
<laughs> Sorry.
Ma- mantıklı bloklar yapıyor. İlginç.
Zoom! Look, Glow, friends!
Tamam, bu mantıklı bir atak değil.
I will protect you.
Goodbye, Glow.
Ha dur, onda özelliği var değil mi? Doğru. Tamam tamam tamam. Ee, burada şöyle yaparsak Leona'yı intiharlayacağız.
Unwavering strength!
Leona'yı intiharlayıp Solari Soldier oynamak worth değil. Ben direkt Warrior oynayabiliriz ya. Diğer tur Soldier'la şey kazanabiliriz.
I will shield my people as As I draw breath,
Oo. Şimdi Leona ile bir ataklayalım.
feel the sun's glory.
Seni şuraya alalım. Leona'yı bloklayabilir, okey. Yani Leona'ya illa level atlatmamıza gerek yok bence. Şunlardan birini öldürmemiz gayet iyi olur. Da her şeyle ataklasak.
Devotion to battle.
Şununla hiçbir şey, şununla Leona'yı bloklayacak. Bununla, bununla neyi bloklasa worth ya. Damage at yani. Şununla şunu bloklasa, bununla bunu bloklasa bir damage atmış oluyorum. Hmm. Bunlar worth değil aslında. Okey.
Do you like magic?
Last light.
Bunlar çok güzel olmuş ya. Böyle solo adventure'lar olması bayağı güzel olmuş. Uuu, uuu.
We don't want any trouble.
Atak tokeni alıyoruz. Let's go. Let's go. Sen gel bir bakayım. Aradan bunu çıkalım. Bunun life steal'ı var çünkü birime life steal verecek. Vermesini istemiyorum. What the?
Times are tough.
O Lulu. Lulu dur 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 Lulu. Vay, böyle şeyler yapamazsın Lulu'cum. Bunlar hoş hareketler değil yalnız. Tamam Lulu. Lulu beni gerdi şu an. Lulu hoş olmayan hareketlerde bulunuyor. Lulu'yu gereceğim ben de şimdi. Lulu'cum öyle hareketler hoş olmadı ya.
My faith protects me.
Hmm.
A little luck for those who need it. These gems grant a wearer harmony.
Lulu O P ya. Elimizde Celestial kart yok. O sıkıntı.
Let me lead.
Aa, wow.
You cannot sway me.
Wow. Lulu. Aa. Abi Lulu dövüyor bizi ya. Bak. O P önce bu.
Raise your weapons sunward.
There's nothing a good giggle can't fix.
I don't know about that,
Oo.
Leon oynamam lazım. Board'um çöp gibi çünkü.
Shine like the sun, you must burn like it! Chosen of the sun.
Okey.
Stand and fight!
Bununla ataklayabilir miyiz? Bununla da, şununla bloklayacak.
Follow the horizon.
Ha.
Return soon with stories of your climb.
I'll see you again after I reach the peak.
Dur, Leona'ya belki Zenith Blade verirsek winleyebiliriz. Openlamazsa Allah belanı versin.
Go on, Pip! Just like the Yellow Bloom said! Mm-hmm. Perfecto! Liquefy! <laughs>
Tamam dur dur, güzel bloklarımız var.
Try to leave it.
No giving up. Just begun.
Lulu!
Tamam. Zenith Blade. Ha, bu adam hem stunlayacak hem bize şey verecek.
A blade forged in the blessed sunlight.
Oh shit. Wow. Aşırı O P şu an yalnız. Nice.
Answer to me!
Şimdi Lulu adamın eline ne verecek? Pix verecek. Priest.
Stand and fight!
Hmm. Böyle ataklarsam buradan üç damage gidiyor, winlemiyoruz. Priestess oynayabiliriz, evet. Oradan güzel bir kart alalım. Nice Warrior.
Bask in her radiant blessing. The sun's splendor revealed.
Ay, bayağı zorladı Lulu ya. Lulu'nun hiç bu kadar zorlamasını beklemiyordum yani.
I will shield my people as long as I draw breath.
Lulu bayağı zorladı bizi şu an. Okey. Uf.
Unwavering strength!
Yok artık, neyin var? Hah tamam. Okey. G G.
Our deeds will be written in the heavens.
Abi Lulu'yu yenemeyeceğiz diye ödüm koptu bir an.
Tamam. Oradan şey kasıyoruz. Prizmatik ödülü kasıyoruz. Reinforcement'ını seç diyor. Kimi seçeceğimiz aşikar değil mi abi? Ha? Yani burada bir tartışma söz konusu bile değil yani. Neyi alıp alaca almayacağımız söz konusu bile değil yani. Gimme gimme. Ee, şimdi Yasuo'muz var. İki tane Yasuo'muz, iki tane Leon'umuz. Ravun aldık. Ravun çok iyi. Üç Zenith'imiz oldu. Çok iyi. Keşke Solari Soldier, Solari Shield Bearer'ım olsaydı bir, birkaç tane daha. Trundle'ın özelliğine bakalım. Each round, the first time allies attack. Her tur dost birimler Trundle'ın board'undakilerden atıldığında ee, rakibin bir birimden iki atak çalıp kendi rastgele bir birimine iki atak veriyor. Okey, tam Trundle'lık işte Troll Chant tarzı bir özellik. Okey. Direkt, direkt üç manaya geçeceğiz. Ha, o zaman Priestess tutabilirim. birden üçe geçeceksem, şey ikiden üçe geçeceksem okey. Soldier ve Priestess tutabiliriz. Sunburst bilmiyorum ya. Yani okey, elimiz fena değil. Ne kadar ısırıcı bir soğuk diyor. Nasıl bir yaratıksın sen diyor. You got a problem tiny diyor. Bir sorunun mu var diyor. Evet, e, çok büyük, çok yüksek sesli bir problem var diyor. Ee, benden daha yüksek sesli, benden daha mı şey diyor. Nerede bana göster diyor.
My faith protects me.
Oyunu Türkçe oynasam bu sıkıntının hiçbirini çekmeyeceksiniz. Oh shit bro.
Devotion through battle!
ikiden üçe geçeceğiz. Bebeğim hoş geldin.
Pray.
Burada Soldier oynayabiliriz. Priestess belki daha güzel gözüküyor ama Soldier'la rally kazanacağımız için güzel bir hatamız var. İki spell mana biriktiriyoruz.
We will not suffer unbelief.
Sunblast Vigor oynayabiliriz.
They will not escape punishment. The guilty will bear.
Evet, bu bayağı O P'miş. Şununla ataklayalım.
Burn the way down!
Bloklayacak mı? Nasıl çalışıyor yapay zekası? Blokluyor. Burada ben openlayabilirim ya.
Scorching light!
Okey, openlamasaydık keşke.
Death is like the wind, always by my side.
Let's go Yasuo. Let's go. Adam elinde ne var çok merak ediyorum ya. Direkt beşte Trundle iniyor mu? Direkt. Bu bayağı iyi.
Me here and ready for fight!
Aa, şunu stunlayacak.
Now whole hunting party here.
Leon'a inelim ya.
Daylight breaks on the battlefield.
Behold the sun's holy light.
Leona'ya inelim, bir an önce Yasuo ile çalışmaya başlasın. Abi Yasuo Leona iyi ki böyle çalışıyor ya. Burada da çalışmasa yok artık yani. Tamam, burada bloğa gerek yok. Burada bir şey yapmamıza gerek yok. Ee, oo. Priestess daha iyi ama ya. Oradan güzel bir şey alabiliriz. Comet işimize yarar bence. Manamız da var. Belki atabiliriz.
Bask in her radiant blessing.
Yasuo gene şunu stunlayacak.
I am the bulwark against darkness!
Peki niye çalışmadı?
Sharpen tusks on ribs.
Niye çalışmadın Leona'cığım? Daybreak'ledim işte. Niye stunlamadın dostum? Ha, level atladıktan sonra yapıyor değil mi onu? Tamam, evet. Okey, iyi ki tutmuşuz. İyi ki Comet almışız. Uzgar ağzımıza edecekti yoksa. Ee, okey, ataklayamayız. Aa, bunu stunlayacak. Bunu stunlaması istemiyorum. Şöyle yaparsam o ölecek. Ama önce stun giriyor değil mi? Bunu stunlıyor, sonra şey yapıyor. Regen'i var ama. Ölmesi lazım. Okey, her şeyi temizlediğimiz sürece bir sıkıntı çıkmaz bence. Oo, tam gene Yasuo öldürüyor ki. Güzel yapay zeka kankam. Güzel yapay zeka yok çünkü. Bir dakika.
Glorious light rains down.
Silence'landığı için bir anlamı yok yani. Ee, tamam onu blokladıysan, onu şey yaptıysan onunla bloklayabiliriz ya.
Believe or burn.
Hatta evet evet. Ya da hmm, Regen'i var ama Regen olmasa başka şeyler yapardım da.
Back heretic. Believe or burn.
Yasuo ikide. Sun Guardian'ı oynayıp şunu stunlayabiliriz burada. Uf.
A sacred guardian fueled by holy light.
O P bir kartı varsa diye Steel Tempest'imiz var.
Snow Thunder smash all the things!
Aa, oo. Her şeyle ataklayabiliriz bence ya. Bundan iyi bloklayacak ki.
One blade, one purpose.
Crash the base!
Tamam, böyle bilir, sıkıntı yok. Regen de yok zaten bunun, o yüzden o kadar da önemli değil. Okey, paslayalım. Uf.
Pray.
We hunt them down!
Oh my god.
Oh shit.
Behold the sun's holy light.
Abi bu, bu, bu modda mı oynasam ben artık ya? Yani benim bu modu mu O T P'lesem? Yasuo sardı yalnız burada. Abi budur ya.
I follow only one path, my own.
Yasuo'daki budur işte yani. Yasuo'yu bu mod için yapmışlar herhalde. Yasuo'yu...
We hunt.
Okey. Yasuo'yu bu modda oynayalım diye çıkarmışlar gerçekten. Paşam Overwhelm de vereyim.
A blade forged with blessed sunlight.
I face my fate. Your turn.
Güzel.
Sol Invictus!
Ha, Big Boss'a geldik. Gay Soul. Bu, bu labları sevdim. Umarım böyle lablar çıkarmaya devam ederler. Bu lablar güzelmiş. Bakalım ne var? Paketlerin içine bakalım. Zenith Blade, Taric. Burayı sevmedim. Cosmic Inspiration mı koyuyor destemize? Allah. Burada Ravun var. War, Deck'e Warrior koyuyor. M F, Morning Light, Ravun. Şimdi Ravun istiyorum. Destroyer istemiyorum. Destroyer fazla gereksiz bence bu destede. Warrior daha iyi. İki Warrior, Ravun beş droplarımız olur. Sun Guardian güzel. Bir Sun Guardian'da Garen de. Burada full beş drop alıyoruz ya. Keşke so Solar Soldier, Solar Priestess falan. Priestess değil de Shield Bearer falan alsın. Şimdi işte M F bayağı O P olur aslında. Rally alıyoruz her tur lan. Morning Light. Destroyer, Destroyer'lar kötü olmasa M F çok güzel de. Garen rally'lemesi hiçbir işimize yaramayacak ki. Zaten her tur rally'liyoruz. Aynen, bu çöp o zaman. Tarik'e de gerek yok. O kadar çok buff'ımız da yok. Aynen. M F o zaman. Final boss. Ejderha oynadığında elimde rastgele bir ejderha yarat. What? Ya bu dengeli mi şimdi? Aa, bir dakika. Oyun en broken şey değil mi abi bu? Eyso böyle uçarak uçarak gelir umarım ya böyle. Ama konuşacaklar yine büyük ihtimalle. Şimdi okey, direkt hmm, direkt Yasuo ile başlayacağız. Double Yasuo tutabiliriz. Yasuo'nun stun'ını kullanırız. Shield Barrier'la açarız. Yasuo ya da atalım ya.
Yasuo'yu bir şekilde koruruz. Daha iyi draw'lar çekebiliriz. Okey, Leona Yasuo güzel. Güneş ışığı için diyor. Cennetler benim gözümün önünde şekil almış diyor. Evet devam et diyor. Tamam mükemmelsin diyor. Kenara çekilmelisin ama diyor. Birbirlerine laf sokuyorlar işte. Uuu. Hmm, ama ölürse G G'yiz ya.
My faith protects me.
Of, keşke of ataklasa.
Shape the skies and mold the earth.
Bunu da bloklasana, aptalsın sen. <laughs> Her oyun kesin bunda başlıyordur. Öyle öyle ayarlamışlardır.
The prophecies ring true.
Ama oğlum bu hile ki. Ben nasıl yeneyim bunu?
The dawn has arrived.
Abi nasıl yeneyim ki ben bunu?
The sun's splendor revealed.
What? İmkansız ki bunu yenmek. Yok artık, bu ne oğlum? Neyse güzel hatamız var.
Stand and fight!
Oğlum yenemem ki bunu. What? Oğlum O P ki. <laughs> Uh, what the fuck? E, ne yapacağız?
Is a leaf's only purpose to fall?
The end of this world draws near.
Abi nasıl yeniyoruz bunu?
Come hither, you beasts of glory!
Ee,
We rise!
güzel. Tamam dur dur hadi bakalım dur.
To shine like the sun, you must burn like it!
Güzel oldu şu an bu. Buraya son.
We are nothing!
Okey, çöp bir atak bu.
Fall, hear it!
Welcome to try.
Tamam dur, I Q'lus galiba Aurelion.
As for duty,
Wow, Aurelion, tamam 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 Aurelion satış, Aurelion satışlara geldi.
Looking for trouble. It found you.
Nice. Tamam tamam Aurelion güzel satışlara geldi. M P ile de atakçı. M P umurumda değil şu an. Bununla tradeleyebilir M P'yi.
Love ya.
One blade, one purpose.
Aurelion I Q'lus beyler, confirmed. <laughs> Aurelion I Q'lus. Tamam bir an çok tırstım da hallettik ya. Tamam tamam dur, düşündüğümden kolay oldu. Düşündüğümden çok daha zor olacağını düşünüyordum. Düşündüğümden çok daha kolay oldu, okey.
Abi eğlenceliydi ama ya. Bayağı keyifliydi. Özellikle Yasuo Leona'nın güzel çalışması. Buradan da Essence kasıyoruz. Ee, congratulations diyor. Başarılar diyor. Tebrikler, tebrikler diyor. Başarılar değil. Ee, ilk oyunun başarılıydı diyor. İlk şeyin, run'ın. E, ilk denemem. Bu ilk win'in olduğu için Leona ile diyor ödülünü alacaksın diyor. Şeye git, home screen'ine git diyor. İşte loot'umuz var. Güzel. Solari simgesi aldık. Kullanacağımı sanmıyorum. Ee, şey değiştirmem. Ben her sezon aldığım master simgesini kullanmayı seviyorum. Değiştirmem ama güzel. Bunu kazanmamız güzel. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Gerçekten aşırı keyifliydi. Diana'yı da oynayacağız büyük ihtimalle. Diana'nın da videosu gelecek. Ee, diğer yayında büyük ihtimalle denerim. Bir daha videosunu çeker miyim bilmiyorum. Leona'yı diğer özellikleriyle oynarım. Ya da belki onu da çekerim. Tam olarak bilmiyorum şu an. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz, böyle içeriklerin gelmesinin devamını istiyorsanız like atıp e, beğenip like atmakla beğenmek şey. Beğenip abone olup yorum yazabilirsiniz aşağıya. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.